Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün son altı ay içerisinde girdiğim bütün T Y T denemelerimi gösteriyorum. Şu ana kadar girdiğim bütün denemeler elimde ve ilk denemeden son denemeye kadar hangi derslerden kaç net yaptığımı teker teker bu videoda anlatacağım. Aynı zamanda bu video için yaptığım deneme netlerini de tablo haline getirdim ve çok harika animasyonlar hazırladım. Bu sebeple şimdiden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Benim önümde Y K S anlamında uzun bir süreç var ve şu anda on birinci sınıfım. Son altı ay içerisinde T Y T çalıştım. Fakat aşırı düzenli bir çalışma programım olmadı. Bunun sebebi de hem yaptığım işler hem de okul temposunun beni çok fazla yorması. Okul günlerinde eve akşam beş gibi geliyorum ve saat beş olup eve geldikten sonra zaman çok hızlı bir şekilde geçiyor. Bu sebeple okul günlerinde çok fazla ders çalışamıyorum. Durum bu şekilde olduğu için bazı günler dört saat çalıştım, bazı günler iki saat çalıştım, bazı günlerde hiç ders çalışmadım. Birinci dönem benim için daha çok Y K S sürecine alışmakla geçti. Fakat ikinci döneme daha iyi başladım ve yavaş yavaş belirli bir çalışma stili oluşturmaya başladım. Bu sebeple ikinci dönem içerisinde daha fazla çalışarak netlerimi arttırmaya çalışacağım. Şimdi ilk denemeden son denemeye kadar kaç net yapmışım onlara teker teker bakalım. İlk dönemin başından bugüne kadar farklı yayın evlerinin toplamda on iki tane denemesine girdim ve bu denemelerin hepsine de okulda girdim. Tabloda gördüğünüz gibi ilk denemede altmış üç virgül yetmiş beş netim var. Girmiş olduğum son denemede ise seksen sekiz netim var. İkisini kıyasladığımızda yaklaşık olarak yüzde otuz sekizlik bir artış var. Peki bu artış olurken hangi derslerde kendimi ne kadar geliştirmişim? Bunları teker teker birazdan bakacağız. Videoya geçmeden önce bu video için özel bir sponsorumuz var. Belki biliyorsunuzdur, son dört aydır çalışmalarımda bana yardımcı olması için Doping Hafıza kullanıyorum. Doping Hafıza'nın yapay zeka destekli bir sistem olması ve bu sistemin kişiye özel şekil alması sebebiyle bana çok fazla yardımcı oluyor. Aynı zamanda Doping Hafıza'da belirli aralıklarla T Y T denemeleri de yapılıyor ve deneme analizi konusunda da gayet iyi bir yapay zekaya sahip. Örneğin bir denemede hangi dersten hangi konuları yanlış yaptınız, bunları teker teker görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir soruyu yanlış yaptıktan sonra anında video çözümüne de ulaşabiliyorsunuz. Ve ayrıca Doping Hafıza'da bulunan yapay zeka hangi konularda eksiğiniz olduğunu da belirliyor ve sizleri ona göre yönlendiriyor. Doping Hafıza'da benim en sevdiğim özellik reflekslerle matematik. on birinci sınıf matematik konularında çok fazla kural var. Hem refleksleri takip ediyorum hem de not çıkartarak kendime özel bir defter oluşturuyorum. Bu da bana konuları öğrenmemde çok fazla yardımcı oluyor. Doping Hafıza'yı beğenerek kullanıyorum. Ve şunu da söyleyebilirim ki doping hafızayı kullandıktan sonra net sayılarımda da büyük bir artış oldu. Ve ilerleyen çalışmalarımda da aktif bir şekilde kullanmaya devam edeceğim. Eğer sizler de doping hafızaya göz atmak isterseniz açıklama bölümündeki linkleri kullanabilirsiniz. Şu anda elimde on iki tane deneme var fakat üç tane daha denemeye girmiştim. O denemelerin kitapçıklarını çok fazla aramama rağmen bulamadım. Bu sebeple Bu videoyu da getiremedim. Ve şu an elimde bulunan bütün denemelerin netlerini tablo haline getirdim. Tabloya bakacak olursak ilk altı denemede çok fazla net artışım olmamış. Çünkü ben bu denemeleri daha çok test olarak kullanıyordum. Bir tane denemede Türkçe ile başlıyordum, başka bir denemede matematikle başlıyordum. Bu şekilde en iyi olduğum planı bulmaya çalışıyordum. Bu sebeple girdiğim ilk denemelerde çok fazla netim artmadı. Ve deneme planımı altıncı denemeden sonra oluşturdum. Zaten tabloya bakacak olursanız altıncı denemeden sonra yaklaşık olarak on sekiz netim artmış. Bu da önceki denemeye oranla yüzde yirmi beşlik bir gelişim olduğunu gösterir. Tabii ki de seksen sekiz yaptıktan sonra tamamen o seviyelerde kalamıyorsunuz. Yani netleriniz sürekli olarak değişiyor. Benim de o şekilde oldu. İlk girdiğim denemede kendimi çok garip hissetmiştim. Çünkü bir buçuk yıl sonrasında girdiğim ilk denemeydi. İlk girdiğim denemede yirmi dört buçuk Türkçe, on bir sosyal, yirmi üç buçuk matematik, dört yetmiş beş ise fen bilimlerinden net yapmışım. Deneme öncesindeki hedefim ilk T Y T denemesinde altmış yetmiş net arası yapmaktı. Toplam net olarak bir hedefim vardı fakat hangi dersten kaç net yaparım bunu bilmiyordum. Türkçe ve matematik netlerim başlangıç için bana göre iyiydi. Fakat fen netim gerçekten de kötü. yirmi soruda dört yetmiş beş yapmak moralimi bozmuştu. Bu denemede ilk olarak Türkçe ile başlamıştım. Sonrasında matematiğe geçmiştim, sosyali çözmüştüm ve fen bilimlerine geçtiğimde on dakikam kalmıştı. İlk deneme olduğu için süremi ayarlayamamıştım. İkinci denemede ise altmış dört virgül yetmiş beş net yapmışım ve yirmi sekiz Türkçe, dokuz sosyal, yirmi iki matematik ve beş yetmiş beş fen bilimlerinden net yapmışım. Bu denemede ise önce matematikten başlamıştım, sonrasında Türkçe'ye geçmiştim ve sosyal fen şeklinde devam etmiştim. Birinci denemede yaşadıklarımın aynısını bu denemede de yaşadım ve sürem yetmemişti. Üçüncü deneme ise benim şu ana kadarki en kötü deneme sonucum. Toplamda elli dokuz virgül yetmiş beş net yapmışım. Bu denemede dokuz yirmi beş Türkçe netim var. Gerçekten de çok kötü bir sonuç. Bu denemede neler olduğunu da ben sizlere anlatmak istiyorum. Bu denemede ilk olarak matematikle başlamıştım ve Türkçe'ye geçtiğimde son yirmi dakika kalmıştı. Son yirmi dakikada da on üçe yakın soru işaretlemiştim ve dokuza yakın netim çıkmış. Deneme sonucum çok kötü. Fakat bu deneme benim için bir dönüm noktası oldu. Bu denemeden sonra daha fazla çalışmam gerektiğinin farkına varmıştım ve denemedeki dersleri çözme sıramı tekrardan değiştirmeye karar verdim. Dördüncü denemede ise yetmiş bir buçuk net yapmışım. Bu deneme aslında elli dokuz net yaptığım denemeden daha zordu. Fakat süreyi daha iyi bir şekilde yönettim ve ilk olarak matematikle başlamadım. Bundan dolayı netim artmıştı. Süreyi iyi bir şekilde yönetmek gerçekten de netlerinizi arttırıyor. beş ve altıncı denemeler birbirlerine çok fazla benziyordu ve zaten ikisinde de yaklaşık yetmiş net yapmışım. İlk altı denemenin sonuna geldiğimde artık bir planım vardı. Öncelikle matematikle başlayacaktım. Sosyali çözecektim. Sonrasında Türkçeyi çözecektim. En sonunda fen bilimlerini çözecektim. Ve bu planımı yedinci denemede uyguladım. Aynı zamanda fark ettiyseniz ilk altı denemede Türkçe netim yüksekken matematik netim düşük, matematik netim düşükken Türkçe netim yüksek. Bunun en büyük sebebi ise sınavı çözerken ikisinden birini sona koymamdı. Yedinci deneme ise benim çok şaşırdığım bir deneme oldu. Çalıştığım için netlerimin artacağını düşünüyordum zaten.
Fakat bir anda yirmi net artmasını hiç beklemiyordum. Ve sınav açıklanıp seksen sekiz neti görünce çok sevinmiştim. Ve bu denemeden sonra çalışmalarımda hiçbir değişikliğe gitmeden yine aynı tempoyla çalışmalarıma devam ettim. Ve bu denemede matematikten bir anda otuz dört yirmi beş yapmıştım. Bu da bana T Y T'deki geometrinin önemini bir kez daha göstermişti. Zaten bunu anladıktan sonra daha düzenli bir şekilde geometri çalışmaya başladım. Denemedeki fen harici netim seksen iki buçuk ve fenden on beş net yapsam bile doksan üstüne çıkabilecekken fenden beş net yapmışım. Matematikten otuz dört yirmi beş yaparken fenden beş yapmak beni gerçekten de üzmüştü o zamanlar. sekizinci denemede ise seksen yetmiş beş net yapmışım. Bu denemeye girdiğimizde okulumuzda bir etkinlik vardı ve etkinliğe katılanlar denemeyi çözmemişti. Bundan dolayı sınıfta çok fazla ses vardı ve dikkatim dağıldığı için seksen yetmiş beş yapmıştım. Fakat seksen yetmiş beş de gayet iyi bir sonuç. dokuz ve onuncu denemelerde ise seksen seksen dört net arası yapmışım. Bu zamanlarda netlerim artık belirli bir seviyeye gelmeye başlamıştı. Zaten bu denemelerden sonra girdiğim başka bir denemede şu ana kadarki en büyük T Y T netime ulaşmıştım. Girdiğim on birinci denemede toplamda doksan üç yetmiş beş net yapmışım. Ve bu denemede şu ana kadarki en yüksek fen netime de ulaşmışım. on bir yirmi beş. on ikinci deneme ise bu denemeye iki üç hafta önce girmiştim ve şu ana kadar girdiğim en zor denemelerden bir tanesiydi ve netim yetmiş dört buçuğa düştü. Net sayım düştüğü için başta üzülmüştüm fakat zor bir sınav olduğu için çok da fazla umursamadım. Ve yaklaşık bir hafta önce girdiğim son T Y T denemesinde de seksen sekiz net yaptım. Evet, şu ana kadar girdiğim bütün denemelerin analizleri bu şekildeydi. Şimdi sizlere kısa bir özet geçmek istiyorum. on üç deneme içerisinde Türkçe'de en yüksek otuz beş yirmi beş yapmışım. Sosyalde on beş yetmiş beş, matematikte otuz yedi buçuk, fen bilimlerinde ise on iki yetmiş beş yapmışım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video içerisinde son altı ay içerisindeki T Y T denemelerimi ve netlerimi gösterdim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.